Ben hazırım.
Onurcuğum, her şey hazır değil mi?
Babaanneciğim hiç merak etmeyin. Samet arabaya götürdü istediklerinizi. Yüzüklerimizi de aldık. Bir problem yok yani.
İyi aman, mahcup olmayalım da.
Ben sizi dışarıda bekliyorum.
Siz hiç merak etmeyin anneciğim. Mahcup olacağımız herhangi bir durum olmaz.
Yıldız, Lale'ye ne takacağız kızım?
Anneciğim isteme olduğu için ben bir şey almadım. Zaten yüzükleri de birlikte aldılar biliyorsunuz.
Olur mu? Bu da nişan sayılır. Bir şey takmak lazım. Neyse. Tabii ben bir şey düşündüm. Bir şeyler hazırladım.
Çok teşekkür ediyoruz anneciğim. Çok incesiniz. Eksik olmayınız.
İsmet anne, Fikret Bey, Yıldız Hanım.
Samet?
Araba hazır.
Hadi bakalım.
Fikret, Şadilere haber verdin değil mi oğlum?
Verdim anneciğim, oraya gelecekler.
Maalesef.
Ay Erol! Erol yavrum neredesin? Ay, Şadi nerede bu çocuk? Geç kalıyoruz.
Betül'cüm niye böyle telaş yapıyorsun hayatım? Ben abimle konuştum. Bir sorun yok. Onlar şimdi çıkmışlar. Kapıda da bizi bekleyecekler. Birlikte gireceğiz.
Tamam. Erol! Geldim. Yavrum bu ne? Ay tanımayacak hale gelmişsin.
Gerçekten mi? Tanınmayacak bir hale gelmek istedim. Yeni bir imaj çalışması yaptım. Hep tanınacak haldeyim dedim. Bu sefer de tanınmayacak halde görüneyim dedim.
Ya böyle imaj mı olur ya? Şu tipe bak be. Anne bir şey söylesenize olmuş mu ya?
Olmamış yavrum.
Oğlum. Oğlum. Canım oğlum. Bak eğer bir problemin varsa gelip babanla konuşabilirsin.
Yok babacığım. Bir problemim var ama bununla bir alakası yok. İsterseniz böyle geleyim, isterseniz hiç gelmeyeyim.
Şişiyorum. Hadi yürüyün, hadi yürüyün. Hadi yürü kızım, yürü. Yürü.
Şu kadarcık da olsa olmuştur. Hiç olmamış değildir. Şu kadarcık da olsa olmuştur.
Ay şey oluyor. Nerede kaldı bunlar ya? Sen şimdi şey yap. Kapıya sen bak. Telaşa gerek yok. Kapıya sen bakarsın tamam. Siz de ikiniz yukarı çıkarsınız. Sen gel ben hemen arkadan geliyorum. Geç kalmışım gibi yapacağım. Ah. Ay hoş gel.
Kurtuluş.
Tanıyamadın değil mi Nünüm? Nasıl? Jilet gibi olmuşum değil mi? Oh. Nünüm ne kadar güzel olmuşsun sen.
Bir telaş, bir telaş. Ay sana da bir çiçek getirdiler. Senin ne işin var burada?
Anneciğim biricik baldızımı istemeye geliyorlar. Başka nerede olacaktım?
Nereden haber aldın? Sen dış kapının mandalısın.
Ama anne yani ailenin tek erkeğine böyle şey mi denir ya? Ayrıca siz sahipsiz misiniz ha? Ne derler sonra? Ama başınızda bir adam bulunsun.
Sen kendini adamdan mı sayıyorsun be? Yürü git, yürü git, görmesin gözüm seni.
Anneciğim, bunu da size getirdim.
Hayret. Düğünden beri ilk defa çiçek getiriyorsun. Bunu da benim hesabıma yazdırma.
Yok estağfurullah ya.
Sen şeyden anlarsın, sen kürekten anlarsın sen. Nerede benim küreğim? Nerede benim küreğim? Getir. Çabuk.
İçeride konuşalım isterseniz geliyorlar.
Yürü Allah kahretsin seninle sonra bir hesaplaşacağım.
O zaman nünüm biz içeri girelim.
Ay. Ah, Sarıhanlar da geliyorlar bize doğru. Ay şeyi yapıyorlar da. Ay sağ olun. Ah.
Ha?
Ay hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Sağ olun Songül Hanım.
Ay yardım. Ya derler ya yardım edeniniz çok olsun falan diye.
Çok. <laughs> Sağ olun, teşekkürler.
Sakin ol kızım. Ben doğru olduğunu hiç sanmıyorum.
Anneciğim ben de zaten doğru olacağını zannetmiyorum. Benim kızdığım şey Onur'un bu sorumsuz davranışları yüzünden insanların ağzına sakız olmaması. Ben bunu hazmedemiyorum.
Haklısın. Onur'la da konuş lütfen. Yani düğün arifesinde bu tarz haberler, ailesinin bu tarz yaklaşımı hiç hoş değil.
Merak etme anneciğim. Konuşacağım ben. Ama öyle bir şey yapacağım ki. Önce o Filiz denen şişkodan başlayacağım.
Sağ ol kızım.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Teşekkür ediyorum.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Evet.
Kahven güzel olmuş kızım, ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Songül Hanım, sebebi ziyaretimiz malum. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızımız Lale'yi, oğlumuz Onur'a istiyoruz. Tabii sizce de münasipse.
İşte gençler birbirini görmüşler, beğenmişler. Bizce de uygundur.
O zaman bize de mutluluklar dilemek kalıyor. Berhudar ol kızım.
Babaanneciğim.
Sağ ol güzel oğlum.
Efendim?
Ay.
Gözünü sakın kapıdan ayırma. Evden çıkar çıkmaz çekmemiz lazım.
Tamam abi, merak etme.
Bu haberi kaçırmayalım.
Abi taksi geliyor.
Taksi mi?
Anneciğim görüyorsun değil mi? Ya sokağa bak. Evde burası. Olacak iş mi yani?
İyi de kızım, Filiz'in foyası az sonra ortaya çıkacak. Niye bu kadar basit bir yalan söylesin ki?
Anneciğim çünkü Filiz'in kendisi basit. O zekasını konuşmak bile istemiyorum. O fındık kadar beyniyle ancak bu kadarını yapabilmiş.
Yani alır mısınız?
Pelinsu Hanım değil mi o?
Evet abi.
Koş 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 koş. Çek çek çek. Pelinsu Hanım.
Ay yok artık.
Aa, bir de basını çağırmışlar.
Pelinsu Hanım.
Delirmiş.
Pelinsu Hanım iyi günler efendim. Onur Bey'in nişanına mı geldiniz?
Arkadaşlar ne nişanından bahsediyorsunuz? Onur benimle nişanlı. Ayrıca size bu yalan haberi kimin yaptırdığını ben çok iyi biliyorum.
Yalan olduğuna emin misiniz efendim? Onur Bey ve Lale Hanım'ın nişanlanacağı bilgisi geldi bize.
Yanlış biliyorsunuz. Ama çok isterseniz siz de benimle gelip gerçekleri görebilirsiniz.
Sakin ol kızım.
Anne, kendi kazdığı kuyuya kendi düşecek.
Sevgili kızım. Onur benim biricik torunum. Canım, ciğerim. Bundan sonra sen de artık benim bir evladım sayılırsın. Onurcuğum, dilerim ömür boyu bu yüzükleri parmağınızda, sevginizi kalbinizde taşırsınız. Allah bir yastıkta kocatsın.
Aa.
Ben bakarım, ben bakarım.
Komşu değildir herhalde.
Buyurun, kime bakmıştınız?
Çekil şuradan.
Ama bir dakika Pelinsu Hanım.
Dur bakayım gençler. Hop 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 hop.
Pelinsu Hanım. Gelebilirsin dedi.
Onur.
İçimdeki aşk esir almadan durmalıyım. Gülümse hadi, karanlıklardan çıkmalıyım. Kime niyetin, ben kısmetin olmalıyım. Oh, deli.